Herkese selam, ben Resul. Bu videomla Squad Busters'ın üçüncü bölümüyle sizlerleyim. Bu bölümde çok güzel şeyler yapacağız. Yani dop dolu bir video olacak. Bayağı şeyler biriktirdim sizler, e, video için. Bu videomda ne mi yapacağız? Size hemen göstereyim. Yukarıda otuz beş tane orbs'umu görüyorsunuz. otuz beş tane orbs'la e, yeni karakterler açacağız. E, bu karakterimiz ne mi sırayla göstereyim. Şu bütün destansıları açacağım. Barbar Kral, Okçu Kraliçe ve Cadı. Üçünü de açacağım. Şimdi teker teker başlayalım. Öncelikle ben görevleri tamamladım. dokuz tane görev tamamladığınızda size otomatikmen e, cadıyı veriyor. Ben bu görevleri tamamlayayım şöyle. Şöyle bir tane tamamladık ve bir tane daha bastığımızda cadıyı al diyor. Cadıyı alalım hızlı şekilde. Cadıyı aldık, hayırlı olsun. E, cadıyı önceki beta'dan biliyorsunuz tabii ki. Barbar Kralı da biliyorsunuz. Şimdiki görevimiz buymuş. altı tane görev yaparak on bin tane altın alabiliyormuşuz. İleriki görevde de Nita var. Diğerki videolarda da Nita'yı alırız inşallah. Şimdi cadıyı ekledik. Şimdi sırada buraya girersek eğer e, Okçu Kraliçeyi çok merak ediyorum. Okçu Kraliçeyi alacağız. yirmi tane orbs'u buraya veririm. Ve Okçu Kraliçeyi sonunda açtık. Bu Clash of Clans'ten ve Clash Royale'den eklenen bir karakter. Yani nasıl olmuş çok merak ediyorum açıkçası. Şimdi Barbar Kral'ı alalım. Ee, Barbar Kral bize yirmi tane orbs istiyor. Bizde on beş tane var. Ee, burada ilerleme yolumuzda on tane bize veriyor. Bunu da yirmi tane ben Okçu Kraliçe'ye basacağım. Bunu hatta maxlamayı bile düşünüyorum. Evet, serice Barbar Kralı da alalım. Ee, buradan on tane orbs'umuzu alıyoruz ve bununla birlikte Barbar Kralı da açacağız şimdi. Yani açılmadık. Önceki beta'daki karakterler kaldı. Ben yeni şeyleri deneyimlemek için bunları açacağım. Şimdi Barbar Kralı da yirmi tane orbs verip Barbar Kralı da açtık. Yani tek bir videoda üç tane destansı açan ben bir YouTuber görmedim şu ana kadar. Ee, farkımız tarzımız diyelim. Bu arada Barbar Kralı'nın da e, bayağı origami diye kostüm var. Samuraya benziyor. Bayağı havalı bir şeymiş. Bunu da almayı almak isterim açıkçası. iki bin tane de ticket'ım var. Bir sonraki videoda kostüm alırım diye düşünüyorum. Şimdi Okçu Kraliçe'yi bir level atlatalım. iki level Okçu Kraliçe oldu. Ee, ve maça geçip deneyimlemeye geçelim artık. Maçlarda görüşürüz. Evet, maç başladı ve bize cadıyı verdi ilk olarak. İlk olarak cadı da bayağı işlevsel bir karakter. Bu modda sağ, e, şöyle bir şey var. Pinataları kırdığımızda bize çeşitli ödüller veriyor. Ya da ben bir kere bomba attığını da gördüm açıkçası. Ceza da verebiliyor. Şu an oyunda birinciyiz. Bakalım birinciliği koruyabilecek miyiz? Yani bayağı bir ödül veriyor açıkçası. Yani kötü de bir şey çıkmıyor. Bu sanırım oyun modunda ya varmış ya şu abi verdi Okçu Kraliçeyi. Yani evet, Clash of Clans'taki ile aynı gibi duruyor şu an. Ben e, ultisini merak ediyorum. Ultisi sanırım hızlı şekilde vurur diye düşünüyorum. E, Clash Royale'de gizlenme diye bir şey vardı. Böyle hayalet, yani ne diyeyim. Hayalet olup rakipleri hızlı hızlı vuruyordu. E, bilen biliyordur Clash Royale oynayanlar. Abi üç destansıyı da tek maçta verdi Allah. Genel eski videolarda hiç vermiyordu. Ben gidip altı hatta on üç maç attığımı biliyorum. Bana bir tane karakter vermiyor diye.
İlginç valla. Supercell herhalde e, benim videolarımı duymuş. O yüzden üç tane destansıydı arda arda verdi bakalım. Hadi hayırlısı. Şimdi buradan bir tane de barbar alalım. Şu an oyunda birinciyiz bu arada. Birinciliği korumaya çalışacağız. Pinatalardan bayağı açtık. Kaç açmışız? yedi tane, e, yedi saniye turbo diyor bu arada. E, görev varmış. Turboyu yetmiş saniye falan tutmamız lazım. Şu şekilde. Böyle gezdireceğiz işte turboyu. Ama turboda yaklaşık beş saniye falan sürdüğü için yani görev biraz uzun sürebilir diyebiliriz. Buradan El Primo alayım. Değişiklik olsun. Ee, kutuyu açamıyoruz. Greg de yok. Ağaç da kıramıyoruz. Bu arada oyunu indiremeyenler için son videomu izlemeyi unutmayın. Son videomda e, izleyip bayağı oyunu indiren olmuş. Yani sizi mutlu edebildiysem ne mutlu bana. Ananı satayım bak, bomba attı şerefsiz. İçinden poh da çıkabiliyor.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Bu şekilde pinataları almaya devam ediyorum. otuz, otuz dokuz tane şu an zümrüt var. Yani şu an oyunda üçüncü olmuşuz bu arada. Biraz gerilemişiz. Niye bilmiyorum. Adamlar sanırım e, bu pinataları kırmak yerine şu canavar bossları öldürüyor olabilir. Ben o yüzden biraz geride kalmış olabilirim. Ben hiç boss öldürmedim. Şunları hemen keselim. Kes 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 kes. Hemen bir tane daha karakter. Barbar'ı füzyon yapalım abi. Barbar büyüsün şöyle. Bu arada üçüncüyüm. Oğlum hızlı şekilde ikinci olduk şu an. Ee, yandan da görev yapmaya çalışıyorum şu turbo işini. Bayağı millet güçlenmiş bu arada. Ananı satayım, üstüme koşuyor. Gelme gelme komutanım, gelme gelme.
Gelme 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 gelme. Komutanım komutanım gelme gelme gelme.
Lan gelme lan. Neyse kaçtık. Şimdi şu elemanı keselim. Bu arada benim bir tane karakterim vefat etmiş. Çünkü yirmi beş tane altın istiyor şu an. Normalden az şekilde istiyor. Abi ben şu an kavgaya girdim. Sonuç ne çıkacak bilmiyorum. Girdim kavgaya da. Yenildik mi? Göremedim. Yani benim karakterler öldü mü? Turboyu bayağı kullandık. Ananı! Hayır ya, okçu kraliçe alamadım. Gittim tavuk aldım salak gibi. Ya anasını satayım, şimdi üzüldüm ha. Boş yere okçu kraliçe gitti. kırk saniye kalmış serice. Bizim e, zümrüt toplamamız lazım. Bayağı yakınım şu an birinciye. Belki birinci olabiliriz bu maç. Şöyle bombayı fırlattım. Öl artık lan, öl. Yok biz gebereceğiz. Bir şey söyleyeyim mi? Biz gebereceğiz. Karakterim kalmadı benim. Barbar kralı aldık. Bas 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 bas. Kır şunu, kır kır kır. Open chest görevini yapmışız. Ee, Queen. Queen'i seçtik. yetmiş yedi. Aa, bizim elmaslar gitmiş. Karakterler ölünce elmaslarımız gidiyor. Beşinciliğe kadar düşmüşüz ya. Ay.
Vallahi şimdi kötü oldu. Orada kavgaya girmemeliydik boş yere. Kaç oldu? Totalde doksan tane zümrütle bu maçı bitirdik. Neyse, diğer maçta daha iyi yaparız diye düşünüyorum. Bu arada bir tane de görev tamamlamışız. on tane e, kutu açma görevini tamamlamışız. Buradan beş yüz tane e, şeyi aldık. X P'yi aldık. otuz saniye turbo diyor. Sonra altı tane e, kutulardan e, destansı karakter çıkar diyor. Ve Shots, Colts, Bulls şey diyor sanırım. Colt'un ultisini kullan diyor. Neyse, diğer maçta görüşmek üzere seriyle. Yeni bir map geldi. Tree Giants diyor. Devasa ağaçlar diyor. Yani böyle bir map ilk defa gördüm. Yeni geldi. Her yani deneyiminiz ilerledikçe sizin e, oyun modları da açılıyor yeni yeni. E, şimdi bizim bayağı şey yapmamız lazım ya. Boss kesmemiz lazım. Kötü bir başlangıç oldu. Şu an altıncıyız. Bakalım kaça doğru çıkacağız bu maçta da. Eskiden ben her maç birinci oluyordum ya. Ben sanırım paslamışım. üç ay olmuş bu arada. Ben az önce baktım. Ee, ilk beta'yı oynayalı üç ay geçmiş. üç ay sonra ikinci beta yayınladılar. Ee, bununla birlikte belki ilerleyen zamanda üçüncü beta'da çıkabilir. Öyle bir söylenti dönüyor şu an o, e, etrafta. üçüncü beta çıkabilirmiş. Yani çıkarsa, ya bilmiyorum çıkması iyi mi olur kötü mü olur. Oyunu tamamen anlatmış olurlar. Yani üçüncü beta'da çıkarsa. Ama çok da fazla beta, yani ilk defa böyle bir oyunda görüyorum. Yani genelde bir tane beta çıkarıp sonra globale sunarlardı. Yani ilk defa bayağı uzattılar beta dönemini. üç çıkarsa yani hoşlanmayan işler olabilir. Millet diyecek yeter artık ben hangi beta indireceğim diye, yani diyen olur diye düşünüyorum. Bu arada biz bayağı karakterli ve oyunda bağımsız olduk şu an. Bizim kutu falan açmamız lazım. Burada devasa ağaçlar diyor. Bu elemanı kesersek ne olacak bilmiyorum. Ona lan dört tane yere falan vuruyor. Oha! Adam tüm her yere bir şey... Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir karakter? Bomba fırlattım, o adam, eleman gelmesin. Gelme. Ben kesiyorum burada ya. Ya benim... Lan bir saattir ben kesiyorum lan onu. Sen onunu satayım. Her yer zümrüt oldu. Baya her taraf zümrüt oldu. Ama hepsini alsaydım totalde elli tane falan vermişti büyük ihtimal ya. Alamadık ki hepsini. Hepsini o çömdü anasını satayım. Şu yavru ejderhayı da aldık. Bunun içinden de yani ideal olarak zümrüt falan filan çıktı. Şunları da toplayalım hocam. Şu goleme bir tane bomba atalım. Al sana bombayı. Şu top arabasının aşırı fazla canı var. Bunu düşürmeleri lazım yakın zamanda. Niye bu kadar güçlü bu karakter ya? Şurada da bir tane yavru ejderha var. Bunu da kesersek güzel olur. Yani iyi bir loot almış oluruz. Bu arada adam bombayı atabiliyor. Ben düz şekilde atıyorum. O nasıl atıyor bilmiyorum. Onu da öğrenmem lazım sanırım. Şuraya ben top arabasını bıraktım hocam. Bu arkadaş buraya... Biz bunu kesemeyiz gibi bu arada ya. Ben birazcık dolanacağım. İkinciyiz şu an. Gelme üstüme. Hoş.
Güzel, canımızı fullledik gibi bir şey. Yeni bir karakter. Cadıyı açtık. Kaç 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 kaç. Kaç, tırsıyorum ben şu an. Yani kendime güvenmedim. Ananı satayım. Yok olacağız şimdi. Her tarafta bir adam var. Bu ne? Oğlum bir salın lan. altmış iki tane de zümrütüm varmış. Herkesin bana dalması normal o yüzden. Şu golemi keselim. Kes. Lan golem buraya gel. Nereye gidiyorsun? Güzel, golemi patlattık. Golemi patlattık. Şuradaki devasa ağacı da kesersek çok hoş olacak hocam. Ne oluyor oğlum? Oyunun her tarafında bir şey, karakterler birbirlerine vuruyor. Kim kime dumdum oldu her şey. Güzel, ikinciyiz. yüz bir elmasla nasıl bir ikinciyiz onu da bilmiyorum. Yaklaşık yirmi tane daha elmas toplarsak birinci olacağız da oğlum. Toplayacak bir şey yok ki. Zümrüt yok etrafta. İkinci olarak bu maçı da kapattık. Bir tane special loot kazandın diyor. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Kazanmışız. İlginç. İlginç hocam. Şimdi maç sonuna geçelim bakalım. Neler kazanmışız. Buradan beş tane orbs kazanmışız. Bir sonraki videoda da o zaman bu yeni karakter aç-, açacağımız anlamına geliyor. Sizce e, bu üç karakterden hangisini açayım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Dynamike mı? Binici mi? Yoksa Magic miydi? Aynen, Medic mi? Hangisini açayım yorumlara yazmayı unutmayın şu an. Ve iki tane de görevimiz var. Bunları da toplayalım hocam. Bayağı bir levelde arttı. E, ne diyor? altı tane görev yapmamız lazımmış bunu açmak için. E, level kısmında da bayağı ilerledik. yüz elmas. Buradan yirmi tane şey ben Queen'e veriyorum abi. Ben Queen'e aşık oldum ya. Ve yüz tane de şuradan elmas topluyoruz. Güzel, bayağı geliştik. Bir sonraki videoda da e, Desert World'e geçeceğiz. Yani çöl dünyasına geçeceğiz. E, bayağı da gelişmiş gibiyiz. Ben hızlı şekilde kasarım. Eğer ki böyle destekler gelirse bu videolara, ben de desteği esirgemeyeceğim. Burada bir tane böyle bir şey var. Bu sanırım özel şeyler topladığımızda böyle şeyler açıyoruz. Bana az önce bir şey yaptırdı. Ben buraya mesela barbar barbar açtım burada. İlginç bir şey oldu. Sanırım etrafı böyle yeniliyoruz. Değişik bir şey olmuş, hoş olmuş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Genel olarak yeni karakterler güzeldi. Okçu Kraliçe'nin pek fazla ultisini göremedim açıkçası. Ee, onu görseydim daha iyi olabilirdi. Fakat maça fokus attığımızdan Okçu Kraliçe'yi pek fazla tadamadım. Diğer karakterleri zaten önceki beta'dan biliyorsunuz. Bu yüzden diğer karakterin üzerine konuşmaya gerek yok. Aa, Okçu Kraliçe'yi beğendim. Gayet e, iyi olmuş yani bu oyun eklenmesi. İlerleyen vakitlerde de Mortis'i açmayı çok istiyorum. Brawl Stars'ın göz bebeği olan Mortis'i. E, ilerleyen videolarda o zaman görüşmek üzere. Bay bay.